Öğretmenim ben yarın sizinle şehire gelmek istemiyorum. Neden evladım? Ne güzel şehri görmüş olursun, gezersin işte. Hayır hayır gelmem, bana ne ya? Annem babam dedi ki köyün çevresindeki çitlerden sonra dünya bitiyormuş. Eğer o çitleri geçersen aşağı düşersin dedi. Ben aşağı düşmek istemiyorum. Yani yavrum öyle bir şey yok. Aşağı falan düşmezsin. Dünya yuvarlak zaten ve de yer çekimi var. Hayır hayır dünya düz. Hatta öküzün üzerinde, bilmiyorsunuz siz, bilmiyorsunuz, tamam mı? Yavrum ne öküzü, uzaya çıkıldı, dünyanın yuvarlak olduğu kanıtlandı. Hem biz neden görmüyoruz o zaman öküzü? Çünkü öküz gizli, gizli öküz. Herkes göremez öküzü. Gizlendiği için gizleniyor. Gizli gizli, tamam mı? Herkese göstermiyorlar, çok gizli. Yeğenim vallahi 2023'te geliyor, çok şanslısınız ha. Ya dayı 2023 gelse ne olur, 2053 gelse ne olur yani, ülkenin halini görmüyor musun ya? Biz gençler olarak artık hiçbir umudumuz kalmadı. Yeğenim 2023 geliyor, Lozan'ın gizli maddeleri devreye giriyor. Oo, yaşadınız yaşadınız, kahrını biz çektik, keyfini siz süreceksiniz ya, niye umudun kalmamış? Bor, petrol dahil bütün madenlerimizi çıkartacağız. Kendi arabamızı yapacağız. Dünyada artık ortak dil Türkçe olacak, biliyor musun? İngilizce olmayacak. Lozan'ın gizli maddelerinde bu var. Ondan sonra dünyada Türkiye süper güç olacak. Bu da Lozan'ın gizli maddelerinde var yavrum. Dayı bu maddeler gizliyse sen nereden biliyorsun o zaman? Gizli maddesi kimsenin bilmemesi lazım. Ya işte ya biliyorum işte, ne yapacaksın yani? Yani 2023 geliyor diye de ben de üzülmüyor değilim. Bu gençler şimdi ekonomiden şikayet edemeyecekler. Ben de çıkar telefonu diyemeyeceğim yani. Üzülüyorum bu yüzden de. Dayı gizli madde falan yok ya. Ne gizli maddesi ya? Evet var diyorum ya, var, inanmıyor musun sen ya? Vatan haini misin sen? Allah Allah. Ya yeğenim Lozan'ın kendisi şifreli zaten. Anlaşmayı imzalayan devlet büyükleri o zaman için bile biz anlayalım, umudumuzu kesmeyelim diye şifre koyuvermişler. Dayı ne şifresi Allah'ını seversen ya. Amerika şu anda bizi dinliyor ve de izliyor. O yüzden şu anda bunları sana anlatmam çok sakıncalı. Ya biz kimiz ki dayı, Amerika bizim evi neden dinlesin ya? Hem 85 milyon Türk insanını Amerika nasıl dinleyebilir yani? Höt sus! Amerikan ajanı mısın sen lan yoksa? Ya dayı ne diyorsun sen? Yeğenine dediğin lafa bakar mısın ya? Lozan Anlaşması'nın içine konulan şifreyi sana anlatıyorum, iyi dinle. Şimdi bak, Lozan nerede? İsviçre'de. Lozan'da hangi dil konuşuluyor? Fransızca. Al bunların baş harflerini, ne çıkıyor? Fil. Peki Fil suresinde ne anlatılıyor? Allah'ın fil sahiplerinin tuzaklarını boşa çıkarttı ve onları helak etti. Kuşların fillere karşı galip geldi. Ya dayı pes diyorum ya. Lozan'ı Fil suresine nasıl bağladığını anlayamadım ya. Ne diyorsun lan sen? Din düşmanı kafir. Ya dayı zaten söylediklerinize evet doğrudur deyip onaylamazsak ya vatan hainiyiz ya da din düşmanı kafiriz.